Mehmet'le Zümra nereye oturmuşlar? Zümra sen bugün nereye oturdun? Ha? Nereye oturdun annem sen? Nereye oturdunuz siz Mehmet'le beraber? Bak bakayım bu tarafa. Bak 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 bu tarafa bir bak. Bak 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 bak. Ben sizi bir çekeyim buradan, bir bakın bir bakın bir bakın, ben sizi bir çekeyim.
Çekersin düşer sakın kıpırdama.
Çektim. Bir sürü çektim.
Bir annem artık gider.
Değil mi kızımı ben? Ben bir sürü resim çektim. Bir de video mu çekiyorum ben kızımı? Ha? Keyfin yerinde mi Zümra? Sen ne yaptın? Bugün bahçede mi kahvaltı yaptın? Sonra öyle nereye çıktın? Duvarın üstüne mi çıkarttın Mehmet seni? Ha? Birlikte mi çıktınız? Hiç konuşmuyorsun sen, hep ben konuşuyorum ama. Hiç konuşmuyor benim kızım. Yerine mi keyfin?
Ne yedin sen burada kızım? Ne yedin?
Ne yedin sen? Krep. Başka ne yedin? Çay içtin. Başka ne yaptın?
Salatalık yedi.
Başka da çok güzel.
Hı, ellerini yıkamış. Seni kim çıkarttı duvarın üstüne? Ha, kim çıkarttı seni duvarın üstüne?
Mehmet.
Mehmet. Bugün siz bahçede çalışacaksınız. Bak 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 dedesi ne yapıyor bak. Bak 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 dedesi ne yapıyor bak orada. Ağaçları mı kesiyor dede de Zümra? Ne yapıyor dede? Dedesi kızımın ağaçları kesiyor. Mehmet'le ikisi de duvarın üstüne oturmuşlar mı? Ha, oturmuşlar mı? Hadi bir bay bay yap. Hadi bay bay yap. Görüşürüz de. Hadi görüşürüz de Zümra bakayım. Söyle bakayım bir. Hadi bay bay görüşürüz. <laughs>